Nevşehir Anadolu R T V olarak günlük vefat haberlerini yayınlıyoruz. Nevşehir'de yedi kişi hayatını kaybetti. Ürgüp ilçesi halkından Mehmet ve İsmail Yazmacı'nın kayınbiraderi Mustafa Erzor'un kardeşi Yüzüncülerden Azmi Erzor elli dokuz yaşında hayatını kaybetti. Cenazesi Perşembe günü Mersin'de defnedilecektir. Ürgüp ilçesi Karlık Köyü halkından Musa kızı Münevver Gün seksen beş yaşında vefat etmiştir. Cenazesi Karlık Köyü'nde defnedilecektir. Ürgüp ilçesi Fatih Mahallesi halkından Mehmet Alioğlu Mustafa Kürkçü altmış sekiz yaşında vefat etmiştir. Cenazesi öğlen namazına mütakip Ürgüp'te toprağa verildi. Karasenir Köyü sakinlerinden Dudu Tam vefat etmiştir. Cenazesi Karasenir Köyü'nde toprağa verilecektir. Buruncuk Mahallesi sakinlerinden Osman Güven, Postacı Osman vefat etmiştir. Nevşehir Eski Milli Eğitim Müdürlerinden Enver Önder'in eşi, Nevşehir Öğretmen Lisesi öğretmenlerinden Fatma Oğuz Önder vefat etti. Merhume Fatma Oğuz Önder'in vefatı il genelinde ve eğitim camiasında büyük üzüntüye sebep oldu. beş yıl önce İzmir'de kahpe teröristlere geçit vermeyen ve bu vatan uğruna şehit düşen kahraman polisimiz Şehit Fethi Sekin'in şehadetinin beşinci yıl dönümünde saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhu şad olsun. Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.